Haftalardır yurdu etkisi altına alan soğuk hava hafta sonunda yurdu terk ediyor. Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre İç Anadolu'nun kuzeybatısı, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'in iç kesimleriyle Karaman, Niğde, Kayseri ve Sivas'ın iç kesimlerinin şiddetli rüzgar ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü Teknik Şefi Hayati Alkan, Konya'da pazartesi ve salı günleri şiddetli rüzgara ve toz fırtınasına karşı uyarırken, salı günü akşam saatlerinde sağanak yağış beklendiğini dile getirdi.
Geçtiğimiz hafta bölgemiz soğuk ve yağışlı havanın etkisinin altında kalmıştı. Bu haftaya rüzgarlı bir havanın etkisiyle başladık. Hafta başında bölgemiz genelinde rüzgarın güney yönlerden, Lodos'tan kuvvetli ve yer yer kısa süreli fırtına şeklinde esmesi bekleniyor. Yarın salı günü akşam saatlerine kadar rüzgar etkisini devam ettirecek. Bu nedenle ulaşımda aksamalar, ağaç ve direklerin devrilmesi, soba gazı zehirlenmeleri gibi olumsuz hadiselere karşı dikkatli ve tedbirli olması gerekmektedir vatandaşlarımızın. Bunun yanı sıra rüzgarın etkisiyle Kuzey Afrika üzerinden gelen toz hadisesinin de görülebileceğini söyleyebiliriz. Hafta içerisinde salı günü bölgemiz genelinde yağışlar görülecek. Bu yağışlar sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde. Kuvvetli olmamakla beraber özellikle bölgemizin kuzey kesimlerinde yağışların görülmesini bekliyoruz.
Alkan ayrıca hava sıcaklıklarını aktardı.
Hava sıcaklıkları şu anda mevsim normalleri civarında seyrediyor. İlerleyen günlerde hafta sonuna doğru hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Geceleyin sıcaklıklar 6 ila 8 derece, gündüz sıcaklıkları ise 24 ila 26 derece dolayına çıkmasını bekliyoruz.